Eski zamanlarda denizlerin kıyısında hüküm süren Pelops adında bir prens yaşardı. Bir ziyafette tanrıları sınamak için kendi oğlunu pişirdiği rivayet edilen Tantalos'un torunuydu. Ailenin sofrasına daha o günlerden kan bulaşmıştı. Tanrılar Tantalos'u cezalandırmış fakat lanetin dumanı torunların üstüne çökmüştü. Pelops hileyle Oinomaos'u yenerken kralın arabacısı Myrtilos'u da ihanete zorlamış, sonra sırrı saklamak için onu denize atmıştı. Myrtilos suya gömülürken şu sözü bıraktı: "Soyuna lanet olsun." İşte Atreus ile Thyestes'in kaderi bu boğuk beddua ile mühürlendi. Pelops'un oğulları Atreus ve Thyestes birlikte büyüdüler. Ama gözleri hep tacın üstündeydi. Küçükken aynı kalkanı paylaşan eller büyüyünce hançer aramaya başladı. Argos ve Mekene halkı güçlü olanın kral olacağını biliyordu. Kardeşler birbirlerine gülümserken bile dişlerinin arasındaki sessiz savaşı saklıyorlardı. Sarayın koridorlarında fısıltılar dolaşıyordu. Bu hanedan kendi kanıyla doyar. Gün geldi, tahtın işareti olarak altın postlu kutsal bir koç ortaya çıktı. Kehanete göre koçu kim saklarsa kral o olacaktı. Atreus, koçu sürülerinden çıkarıp kutsal bir gizle sakladı. Fakat güzelliği dillerde olan eşi Aerope, Thyestes'in fısıltılarına kandı. Yasak bir aşkla hem yatağını hem sırlarını paylaştı. Bir gece Aerope, koçu gizlice Thyestes'e verdi. Sabah olduğunda halkın önünde altın postu kaldıran Thyestes oldu, gözleri zafer, dudakları ihanetle parlıyordu. Atreus, kardeşinin elindeki postu görünce kalbini taş bir el sıktı. "Kral benim olmalıydı," dedi ama halkın gözünde işaret açıktı. Yine de Atreus geri çekilmedi. "Tanrılar adildir," diyerek yeni bir and istedi. Güneş batarken atlarını tersine sürebilen kral olacaktı. Thyestes alayla güldü. Böyle bir mucizeyi kim başarabilirdi? Atreus ise gecenin içinde tanrılara yakarıp bir mucize diledi. Ertesi gün ufuk kızılken Helios arabasını alışılmış yolun tersine sürdü. Gökyüzü bir an için durdu, kalabalık nefesini tuttu. Bu işareti Atreus edinmişti. Tanrılardan yanıt gelmiş, güneş batıdan doğmuş gibiydi. Halk hayretle bağırırken Thyestes'in yüzündeki kibir çöktü. Atreus hem tacı geri aldı hem de içindeki koru besleyen bir inancı. "Ben haklıyım, intikamım tanrılardan onaylı."
Atreus, Thyestes'i saraydan kovdu. Aerope'yi de ihanetin cezasıyla karanlığa gönderdi. Fakat sürgün ne kıskançlığı söndürdü ne de intikamı. Thyestes uzak diyarlarda kahinlerden yol sordu. Bir kulağına felaketi fısıldadı. Kardeşinin kanından doğan çocukla intikam alacaksın. Bu söz bir yılan gibi sardı kalbini. Atreus, tacını sağlamlaştırırken dışarıda büyüyen karanlık haberden habersizdi. Yıllar geçti. Savaşlar, şenlikler, yeni ittifaklar. Ama sarayın taşları bile Atreus'un öfkesini ezberlemişti. Düşmanın kim olduğu belliydi. Kendi kanı. Elçiler habire Thyestes'in izini getirdi. Bir çölde, bir dağ köyünde, bir limanda. Hepsini not etti. Bir gün onu yalnız yakalayacağım. Derinlerde ise başka bir ateş yanıyordu. Aşağılanmanın intikamı bir kralın en tehlikeli arzusudur. Günün birinde Atreus, halkın huzurunda alçak gönüllü de çağrı yaptı. Kardeşim, gel, geçmişin hatalarını unutarak barışalım. Mikena sofraları iki kardeşi bir arada görsün. Elçiler bu sözleri Thyestes'e taşıdılar. Sürgünün soğuğu, açlık ve pişmanlık onun yüreğini yumuşatmıştı. Belki kader artık merhamet eder, diye düşündü. O bilmiyordu ki Atreus'un yüreğinde merhamet değil, bıçak saklıydı. Mutfakta fısıltılar çoğaldı, şeflere gizli talimatlar verildi. Kapılar geceliğin iki kere sürgülendi. Thyestes yanına üç küçük oğlunu da alıp Mikene'ye geldi. Kapılar açıldı. Saray davul çaldı. Atreus onları kucakladı. Gözleri ıslak, sesi yumuşaktı. "Bana güven," dedi kardeşine. O esnada muhafızlar çocukları oyunlar ve hediyeler vaadiyle başka bir avluya götürdüler. Çocukların ayak sesleri mermerde yankılandı. Yankı sarayın en karanlık odasında son kez duyuldu. Gece çöktüğünde mutfakta ocaklar alevlendi. Ustalar krala layık bir ziyafet hazırlıyormuş gibi etleri temizledi, şarapları ısıttı. Fakat bakışlar yerdeki örtünün üstünde oyalanıyor, küçük şadelerin yokluğuna değiyordu. Atreus'un emriyle her şey özenle yapıldı. Kemikler öğütüldü, etler ince doğrandı, baharatlarla kokular bastırıldı. Sofranın altında bir kase kondu, İçindeki küçük yüzükler ve işaretler insanın görmek istemediği gerçeği saklıyordu. Ziyafet salonu altın ışıklarla yıkandı. Atreus kardeşini en onurlu yere oturttu. Kadehler tokuştu, ezgiler söylendi. Thyestes yerine konulan etten tattı. "Ne kadar leziz," dedi. Gözleri yılların yoksunluğundan sonra ilk kez parladı. Atreus izledi. Dudaklarında acı bir tebessüm, gözlerinde kara bir uçurum vardı. Her lokma bir babanın kalbine saplanan görünmez bıçaktı.
Ziyafetin sonunda Atreus elini kaldırdı. Müzik sustu. Hizmetkar örtüyü kekti, kase devrildi. İçinden küçük ellerin yüzükleri, çocuklara ait tokalar yuvarlandı. Atreus'un sesi mermeri yardı. "Yediğin et, kendi oğulların Thyestes!" Tamam bir an durdu. Thyestes'in yüzü bembeyaz oldu. Midesi boşluğa düştü. Dili taş kesildi. Kadehlerdeki şarap kurşun gibi çöktü. Atreus kahkaha attı. Kahkahası sarayın kubbesinde yankılanıp lanet olarak geri döndü. Thyestes dizlerinin üzerine çöktü. Yazgının, kardeşinin ve kendi kör gururunun kurduğu tuzağı geç anladı. Bir babanın boğazından çıkan o ses kuşları gökten indiren bir feryattı. "Ey tanrılar, bu sofra sizin adaletiniz mi?" diye haykırdı. Sonra gözleri ateş aldı. "Ey Atreus, soyun bitmeyecek bir lanetle çürüyecek. Senin çocukların da kanla sınanacak." Kehanet gibi ağır bir söz bıraktı ve karanlığa savruldu. Gece boyunca saray rüzgarı kesti. Gökyüzü siyaha büründü. Ne Zeus'un yıldırımı indi, ne Helios arabasını durdurdu. Tanrılar sessizdi. Sessizlik bazen en büyük hüküm olur. Halk ertesi gün meydanda fısıldadı. "Kralımızın sofrası toprak kadar demir kokuyor." Atreus tacını parlatırken içindeki boşluk büyüdü. İntikam doymadan bilen bir canavar gibi yüreğini kemirdi. Kendi oğlu Agamemnon ve torunlarının kaderine çoktan siyah bir gölge düşmüştü. Thyestes sürgüne yeniden yürüdü. Bir gün kahinin sözünü gerçekleştirmek için karanlık bir plan kuracaktı. O lanet, Atreus soyunu Agamemnon'un kızı Iphigenia'nın kurban edilmesine, Klytemnestra'nın kocasını balta ile biçmesine kadar götürecek, hanedanın taşlarına kan, duvarlarına çığlık işleyecekti. Atreus'un ziyafeti sadece bir gece değildi. Yüzyılları süren bir lanetin başlangıcıydı. O sofradan geriye, tabakların soğuğu, kemiklerin uğultusu ve insanın kendine ettiği zulmün kara aynası kaldı. Atreus'un ziyafeti, intikamın adalete benzeyen maskesini yırtar. Kardeş kavgası, önce masumların kanına, sonra bütün bir soyun çöküşüne dönüşür. Tanrılar susar. İnsanın içindeki karanlık konuşur.